Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Bugün sizlerle öyle bir tarif hazırladım ki tek tek yufka açmanıza gerek yok. Çoklu yufkayı hızlıca açtım. Bu börekten pratiği yok. Çok iddialıyım bu konuda. Dilerseniz bu güzel börek tarifini nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. İyi seyirler. Böreğimizin malzemelerini hızlı bir şekilde hazırladım. Yoğurma işlemine geçelim. 1 çay bardağı yoğurdumuz. 1 su bardağı sütümüz. 1 çay bardağı sıvı yağımız. 1 adet yumurta. Bir tepsilik börek ölçüsü bu ölçülerimiz. 1 paket kabartma tozu. 2 yemek kaşığı elma sirkemizi kabartma tozumuzun üzerine ekliyorum. İyice çırpacağım bütün malzemelerimizi. Malzemelerimiz iyice birbirine karıştıktan sonra yoğurma işlemine geçiyorum. 5 su bardağı un eledim buraya. Şöyle 1 su bardağı kalana kadar 4 su bardağı unumuzu malzememizin üzerine ekledim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da unumuzun üzerine ekledikten sonra yoğurma işlemine geçiyorum. Toplamda 5 su bardağı un ekledim. Böreğimin hamuruna bir tepsilik börek ölçüsü tarifim. Hamurumuz yumuşaklığı ele yapışmayan, sert olmayan bir hamur elde edeceğiz. Uzunca bir süre yoğuracağız. Yarım su bardağı eksik, yarım su bardağı fazla un kullanabilirsiniz. Un miktarı farklılık gösterebilir. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Unun kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Önemli olan hamurunuzun kıvamı. Toplamda 20 eşit parçaya böleceğiz. Küçük küçük bezeler hazırlayacağız. Dörder bezi, dörder bezi de yufkalarımızı açacağız. Yufkalarımız öyle incecik olacak ki baklava yufkasından börek hazırlamışsınız gibi herkes o şekilde sanacak. Küçük mandalina boyutunda bezelerimi hızlıca hazırladım. Genişçe bir tepsimize alıyorum bezelerimizi. Toplamda 20 adet beze hazırladım.
Hamurumuzun kıvamı sert bir hamur elde etmeyeceğiz. Pürüzsüz oluncaya kadar yoğuracağız. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Şimdi genişçe bir tepsimize 20 tane bezemizi aldım. Üzerini kapatıyorum. Üzeri kurumayacak. Bir 15 dakika malzemelerimizi hazırlayıncaya kadar dinlensin. Çok daha güzel açılacaktır yufkalarımız. Malzemelerimizi hazırlama işlemine geçiş yaptım. 3 adet patatesimi haşladım. Püre haline getirdim. Üzerine 200 gram kuru lor peynirim, pul biberim, kimyonum, baharatlarımı ekledim. Birer çay kaşığı ekledim baharatlarımı. Damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Bir çay kaşığı tuzu da patatesimi haşlarken eklemiştim. Şöyle iç harcımız hazır. Peynirli, patatesli, tek tek açmadan güzel bir börek hazırlayacağız. Açmak için şöyle dolu dolu bir su bardağı unumuz, bir su bardağı nişastamı güzelce harmanladım. Nişastalı unlu karışım ile açacağız. Böreğimizin ara katı içinde 100 gram tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. Bir su bardağı 200 milimlik bardak ölçüsüyle sıvı yağımızı ekledim üzerine, kenara kaldırdım. Bu börek yağı seven bir börek. Çok da güzel oluyor. Bir kere deneyin, tek tek yufka açmak yok. Çoklu yufkayı açalım. En pratik şekilde el açması börek hazırlayacağız. Yufkalarının inceliği de baklava yufkası kalınlığında olacak. Tek tek ayrılacak piştiğinde, o kadar sizlere iddialıyım. Şöyle tabak boyutunda 20 tane bezemi açıyorum hızlı bir şekilde. Altına üstüne nişastalı unlu karışımımızdan serperek. Bu aşamada mutlaka kurutmanız gerekiyor yufkayı. Bolca içerisine nişastalı unlu karışımdan çekmesi gerekiyor. 20 adet yufkamızı tabak boyutunda açtım.
Şöyle tabak boyutunda açmış olduğum yufkalarımın ara katlarına nişastalı unlu karışımdan serpiyorum. Şöyle ikiye katlayıp tepsime tekrar alıyorum. Şöyle son dörtlü yufkamı da hazırladım. 5 yufkayla 20 yufkayı 5 seferde açacağım. Bir tepsi börek hazırlayacağım. Hemen hızlıca açma işlemine geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 4 tane yufkayı aynı anda alt üst çevirerekten merdane yardımıyla açalım. Yufkamızı açarken alt üst çevireceğiz. Altındaki yufkamız, üstündeki yufkamız açılır, altındaki yufkamız küçük kalır. Eşit açılabilmesi için tüm yufkaların sürekli şöyle altını üstüne getireceğiz. Merdaneyi de aşırı derecede ağırlığımızı vermeyeceğiz. Şöyle normal dışa doğru itmemiz yeterli gelecek. Hemen oklavamızı alıyorum. Şöyle kenar kısımlarına hafifçe nişastalı unlu karışımımızdan serpiyorum ve açma işlemine geçiyorum. Oklavayla sürekli bu işlemi yapacağız. Çoklu yufkamızı açarken 4 yufkayı aynı anda yırtılma yok, yapışma yok. Elimizi üzerinde gezdirip şöyle yan tarafa açacağız. Saat yönünde yufkamızı açarken sürekli çevirelim. Bu şekilde yufkamızın her tarafı eşit açılacak. Yırtılma da olmayacak.
Yufka açmak bu kadar kolay. Gönlü güzel takipçilerim, elimden geldiğince %100 tutan tariflerle her gün yeni bir videoyla çok şükür sizlerleyim. Desteğinizi benden esirgemiyorsunuz. 50.000 olmaya az kaldı. İnşallah sizlerle beraber 50.000'i de göreceğiz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp bir emoji de olsa bırakmayı, yorum atmayı unutmayın. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerin desteğini bekliyorum. Destek olanlar da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle dörtlü yufkamız açıldı. Birbirine yapışsa bile piştiğinde tek tek ayrılacak. Ne ara katlarında nişastalı unlu karışım kaldı ne de yufkamızın şöyle üzerinde karışım kaldı. Mutlaka yufka açarken buna çok dikkat edin. Unlu nişastalı karışım yufkanın üzerinde kalmasın. Tereyağı sıvı yağ karışımımızla yufkamızı yağlıyorum. Yufkamızı tereyağı sıvı yağ karışımı ile yağladık. Şöyle uç kısımlarından 3 parmak 4 parmak içe doğru katladım. İç harcımızı ekleyeceğim. Güzelce iç harcımı karıştırdım. Şöyle peynirli, patatesli iç harcımdan yufkama alıyorum. Dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz bu böreği. Tamamen size kalmış. Eşit bir şekilde yerleştiriyorum. Şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum tepsimin uzun kısmını şöyle ölçüyorum.
Şu uçlarından tepsimin boyutuna göre katlıyorum. Katlamış olduğum uçlarını tekrardan azar azar da olsa mutlaka yağlayın tüm katlarını. Bu şekilde kat aralıkları tek tek ayrılacak. İki ucunu da tam ortada buluşturuyorum. Kesme aparatımızla ortadan kesip hızlıca hazırlanan böreğimiz. El açması bir börek bundan daha pratik olamaz. O kadar sizlere iddialıyım. Son yufkamı da hızlıca açtım. 20 tane yufkayı 5 seferde açtık. Baklava yufkası inceliğinde harika bir börek hazırladım. Pişsin. Pul pul dökülen çıtır çıtır güzel bir tarif. Sonuca inanamayacaksınız piştiğinde. Uçlarını şöyle 3 parmak içe doğru kapatıyorum ki iç harcımız yufkayla buluştuğunda yufkamız delinmesin. İç harcımızı 5 eşit parçaya servis tabağında ayırmıştım. Bu şekilde ayırdığınızda iç harcımız bir tepsi böreğimize denk geliyor. Tüm yufkalara eşit dağılıyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Öbür türlü bazı yufkalara sona kaldığı yufkalarda ya daha az kalıyor ya daha fazla kalıyor. Eşitleyemiyorum. Servis tabağında bölüştürürseniz iç harcını kaç yufkanız varsa o kadar ayrıştırırsanız o zaman yufkaya denk geliyor. Şöyle uç kısmını kapattım. Ölçülerimiz birebir tutan ölçüler. Öncesinde denemediğim tarifimi sizlerle paylaşmıyorum. Şöyle tam ortasına kadar yufkamı sardım. Ne çok sıkı ne de çok gevşek sarın. Çekiştirmeden gelişi güzel sarmamız yeterli gelecektir. Ölçümüz bir tepsi. Bir tepsiye denk geliyor. Şöyle yağlı kağıdımızı düzeltelim.
İkişer ikişer bu şekilde hızlı bir şekilde hazırladım. Şimdi bir tane yumurta sarım var. Beyazını kullanmıyorum. Şöyle kalan bir yemek kaşığı kadar tereyağı, sıvı yağ karışımı yumurta sarımın içerisine alıyorum. Eğer ki tereyağı sıvı yağ karışımımız kalmamış ise bir yemek kaşığı sıvı yağ ile yumurta sarısını açın. Yumurta sarımızı açmadan tek sürdüğümüz zaman çok daha fazla kızarıyor böreğimizin üzeri. Hafif yanığımsı gibi gözüküyor. Eğer ki böyle yumurta sarısını sıvı yağ ile veya süt ile açtığımızda çok güzel nar gibi kızarıyor. Şimdi böreğimizi fırına gönderiyorum. 190 derecede alt üst ayarda güzelce pişinceye kadar böreğimizi fırınımıza gönderelim. Önceden ısınmış alt üst ayarda 190 dereceye. Bacılarım, kardeşlerim, böreğimiz fırından çıktı. Hiç söze gerek var mı? Sesini duyuyorsunuz. Hemen küçük bir tabak alacağım. Doku testini yapalım. Böreğimizi ufalamak istemiyorum ama sizlerle tüm detayıyla sizlere göstermek istiyorum sonucunu. Böreğimiz bu şekilde. Şöyle katlarına bir bakın. Sıcak olmasına rağmen bak buharı üzerinde, kat aralıklarına bir bakın. Dinlendikçe katları daha çok ayrılıyor. Şu şekilde pul pul dökülen harika bir börek tarifi. Yufka araları şöyle incecik, bakın yufkaları. Yapımı çok kolay. Bu şekilde pratik bir börek yok, inanın buna. Hamurlaşma kesinlikle yok. Her yeri aynı şekilde. Hiç tereddüt etmeden bu böreği hazırlayabilirsiniz. Bu böreği akşamdan hazırlayıp misafiriniz geldiğinde pişirip sıcakta bu şekilde ikram edebilirsiniz. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni atıp yorum yapmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak dileğiyle. Desteğinizi benden esirgemeyin. Sevdiklerinizle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın.